Şöyle isterseniz. Evet sevgili arkadaşlar, hepinize iyi günler. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu bugün İstanbul Sanayi Odası Yönetim Kurulu ve Meclis Başkanlık Divanımıza çok nazik bir ziyarette bulundular. Kendileri geçmiş olduğumuz beş sene süresince İstanbul Sanayi Odası'yla, İstanbul Sanayicisi'yle birlikte farklı konularda, farklı konu başlıklarında İstanbul'umuz için, sanayimiz için, üretim hayatımız için, çalışma hayatımız için ve çalışanlarımız için farklı değerlendirmeleri beş yıllık zaman diliminde farklı çatı altında ve de kendileriyle İstanbul Kalkınma Ajansı'nda zaten yönetim kurulu üyesi olarak da birlikte bulunarak bir mesaimiz gelişti. Ben bu dönem zarfında sanayimize ve odamıza göstermiş olduğunuz bu yakınlıklarından dolayı Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Beş sene çabuk geçiyor. Sayın Başkan şimdi yeni bir dönemin hazırlığı içerisinde. Bu yeni dönemle de ilgili bugün kendileri geleceğe dönük İstanbul'umuz ve İstanbul'umuzun sanayisiyle ilgili değişik fikirlerini ve geleceğe dönük projelerini bizimle paylaşma nezaketinde bulundular. Bizler de ülkemizin, hatta dünyanın en marka şehri olan İstanbul'umuzun geleceğe dönük ve tabii ki bu geleceğe dönük fikirlerin sanayiyle olan birlikteliğine dönük düşüncelerimizi de kendilerine bu zaman dilimi içerisinde anlatma fırsatını bulduk arkadaşlarımızla. İstanbul çok kıymetli ve çok da kıymetli olacak. Buna inanıyoruz. Ve İstanbul'un önümüzdeki dönem Türkiye'mizin yeni ikinci yüzyılında biz değerinin çok daha fazla artarak ilerlemesi noktasındaki bir gayretin üretim kesimi olarak temsilcileri ve gayretkarları noktasındayız. Ve Büyükşehir Belediyesi de bu konudaki bizim İstanbul'daki en büyük paydaşımız. Ben Sayın Başkan'a bu nazik ziyaretlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yeni dönem çalışmalarınızın şehrimiz için, ülkemiz için ve kendileri için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ve umut ediyorum ki Türkiye için en hayırlı neticeye ulaşılacaktır. Tekrar şeref verdiniz. Hoş geldiniz değerli başkanım.
Teşekkür ederim. Ben de hem <clears throat> Sayın Başkanımıza, Meclis Başkanı'na ve heyetlerine yürekten teşekkür ederim. Güzel bir buluşma oldu. İstanbul'da beş yıllık dönem biter ve yeni bir dönem başlar. Böyle süreçlerde beş yıl önce ben yine Sanayi Odası'nı geçtiğimiz bu beş yıla talip olan belediye başkanı adayı olarak düşüncelerimizi, fikirlerimizi, projelerimizi paylaşmak için gelmiştim. Bugün ise beş yılı dönem dönem farklı kurullarda, Sayın Başkan da ifade ettiği gibi Kalkınma Ajansı gibi farklı kurullarda birlikte de mesai geçirerek Geçirdiğimiz bu beş yılın bugün hem bir makul özetini hem de o özet üzerinden İstanbul'umuzda beş yıl boyunca başta sanayicilerimizle, üreten insanlarımızla nasıl bir diyalog yürüttüğümüzü konuştuk, paylaştık. Elbette gelecek vizyonumuz üzerine de sohbet ettik. İstanbul kenti düzenli bir gelişmeye muhtaç, İstanbul kenti korunmaya muhtaç, İstanbul kenti problemleri büyüten değil, problemleri azaltan ve mutlu, huzurlu bir şehre dönüşmesi gereken bir kent. Bir yönüyle korunan, bir yönüyle geliştir, gelişimi sağlayan ama başka bir yönle de dünya ölçeğinde vizyon ortaya koyan bir kent olmalı. Elbette bunun en önemli hatlarından biri de üretim. Çünkü İstanbul aynı zamanda Türkiye'mizin de önemli bir sanayi gücü. Bu sanayi gücünün gelecekteki evreleri neler? E bunlar nasıl yönetilmeli? Nasıl bir sürece taşınmalı e, hususu üzerinden e, kısa bilgilerle karşılıklı e, görüş alışverişinde bulunduk. Zaten bu görüş ve diyaloglar kurumumuzla e, İstanbul Sanayi Odası arasında olan diyaloglardı. Ancak şunu söylemek isterim. E, İstanbul şehri e, İstanbul'daki dinamik yapısıyla kararlar almalı ve yönetilmelidir. Bu dinamik yapının içinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi vardır, İstanbul Sanayi Odası vardır, İstanbul Ticaret Odası vardır, farklı kurum ve kuruluşlar vardır. Ve <clears throat> İstanbul'da hiçbir karar akşamdan sabaha e, merkezi idare tarafından alınan bir düzenle yönetilmemelidir. Bu büyük bir tehdittir. Bunların üzerinde durarak daha demokratik, daha e, İstanbul'daki dinamik yapının katkı içinde olduğu, bilgi alışverişi içerisinde olduğu, örneğin sanayici sürecin neresinde konumlanmış, sanayinin İstanbul'daki yeri, sanayi ve İstanbul'un pozisyonunun Marmara bölgesindeki yeri, Türkiye ölçeğindeki yeri analizleriyle birlikte e, bütüncül bir dayanışmayla kararların alınması gerektiği üzerinde durduk. Biz zaten başından beri en güçlü demokratik e, metodun dahil olduğu bir sürece talip olduğumuzu hep söylemiştik. Bugün de aynı yerdeyiz. Beş yıl boyunca da bunu göstermeye gayret ettik. Sanayicinin kıymetini biliyoruz. Üreten insanların kıymetini biliyoruz. Sanayinin geliştirilmesi noktasında aynı şekilde sanayi ve iş gücü diyaloğunun iyi bir biçimde planlanması gerektiği üzerinde durduk ki bu konuda bölgesel istihdam ofislerimiz olsun, farklı çalışmalarımızın nasıl bu beş yılda geliştiğinden bahsettik. Bu bağlamda ben her daim beş yıl boyunca İstanbul Sanayi Odası'nın gerçekten nitelikli, demokrat ve şeffaf bilgi akışı sağlanması yönündeki tavrını Yürekten tebrik ve teşekkür ediyorum açıkçası. Biz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde sanayi platformunu kurarak İstanbul Sanayi Odası başta olmak üzere organize sanayi bölgeleriyle, büyük sanayi kuruluşlarıyla ve yapılarıyla sürdürülebilir e, muazzam bir diyalog sürecini de yönettik. Bu bakımdan e, çok faydalı bir beş yılın geçtiğini ama çok daha güçlü bir beş yılın e, bizim için önümüzde hazır olduğunu kendileriyle paylaştık. İnşallah her kurum ve kuruluşuyla Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılında çok güçlü bir dönemi hazırlayan, var eden kabiliyetli bir çalışmayı ortaya koyarız. Biz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuz döneminde böylesi güçlü bir döneme hazır ve kararlı olduğumuzu kendileriyle paylaştık. Tabii ki takdir milletimizindir. Şehrimiz ve ülkemiz için en hayırlı kararın otuz bir Mart'ta çıkacağını biz de umut ediyoruz. Kendilerinin kabulü için yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok naziksiniz. Evet.
Sağ olun.